Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, hoş bulduk aga.
Hoş bulduk.
Nerenin pikseli bilmem kaçıncı bölüm, ben bir sneak peek attım görselimize.
<laughs>
Hadi bakalım pıt.
No Man's Sky.
Hiç adapte olamadım lan şu anda.
No
<laughs>
<laughs> Yani uzay deyince akla gelen ilk oyun bence de
Man's Sky.
Uzay.
No Man's Sky ve adam oynuyor.
Son Frontier.
Adam oynuyor.
<laughs> No Man's Sky
Başka bir şey olamaz değil mi?
Yok, olamaz. Direkt No Man's Sky.
Pık.
<laughs>
Başka bir şey oldu.
Art style bir anda Zelda'msı bir şeye dönüştü.
Cel shading.
Borderlands gibi bir şey olabilir ama Borderlands'ta uzaylı bir şey yok değil mi?
Uzay veya warp gibi bir şey yok.
Cel Shade'den düşünüyorum. Çok...
Senin o neydi? Outer Wilds mıydı?
Outer Wilds soruldu.
Ama Outer Worlds bu kadar cel shade değildi ya.
Çıktı. Evet, böyle şirin şirin grafikli de değil çok.
Outer Worlds da bu kadar değil.
Bak şu grafik yapısı tam bir Legend of Zelda Wind Waker.
Aynen Zelda.
Tam Outer Worlds puanı değil mi ama 65?
Ama onda uzay yok şeyde. Wind Waker'da uzay yok.
Başka bir
Outer Worlds.
Outer Worlds.
deneyebiliriz.
Aa, ikincisi mi duyuruldu ya?
Outer Worlds değil. Outer Worlds değil.
Evet.
Outer Wilds değil mi?
Wakanda mı?
Wakanda.
Wakanda ne ola ki?
Aa bu şey ya, Marvel kart oyunu değil mi işte?
<laughs> Haha, Marvel Snap.
Snap.
Snap mi?
Herhalde odur.
Yes.
Evet.
Ben oynadım.
Bir de bir son çıkan bir Marvel karakterli bir kart oyunu gibi bir şeydi. Pardon, o şeydi. Turn based olan da.
Turn-based olan, şahane olan. Buna ne olmuş buraya? Bir şey web sitesi bozulmuş.
<laughs> Bozdun sonunda.
Ya neye tıklıyorum bilmiyorum şu anda. <gasps> Ha, o.
Vay <laughs> bir an bembeyaz bir şey gelecek abi.
Bir an yüreğim
Vallahi gene eski Zelda oyunlarını anımsatıyor bana ama bir şey demek istemiyorum.
Aynen.
Hep Zelda Zelda.
Bu kadar ya. Şu Ocarina of Time olabilir, biliyor musun?
Ocarina of Time falan mı acaba? Deneyelim mi?
deniyorum. Yine hala
Hala Zelda.
Hala Ocarina <laughs>
Zelda.
Ama Too Old for Metacritic
Hala Ocarina of Time. <laughs>
Ocarina of Time işte.
diyorsa olamaz. O zaman Nintendo 64 dönemlerinden bir şey bu. Yine o grafik tarzı direkt komple.
Bir platform oyunu olması lazım. Zıplanılacak ve ulaşılacak bir hedef var. 3D olduğu bariz.
5. nesil.
Ne bu?
Direkt.
PlayStation 1 dönemine gitsek.
Aynen abi. PlayStation 1 dönemi direkt. Nintendo 64 civarları bu.
Çok popüler bir platform oyunu.
Crash olabilir mi? Böyle olamaz Crash'te.
Crash'te böyle değil ama ya.
Crash hep böyle kontrollü yollarda gidiyor değil mi?
Kontrollü yollardı.
Burada çok. Banjo-Kazooie da hiç böyle bir şey var mı bilmiyorum ama deneyebiliriz istersen.
Banjo-Kazooie çok eski bir oyun olabilir bu arada.
Ama hangisi?
Banjo-Kazooie'nin hangisi?
İlk Kazooie işte. O ilkidir.
İlki.
Oo, bir de onu bileceğiz.
<laughs> Bak PlayStation
Şu ne?
PlayStation 1.
1. Dur.
Şu ne?
Banjo değil o zaman. Banjo değil.
Xbox değil mi o?
Xbox evet.
Şu sağ alttaki ne? Sen köşedeki anlamsız, tanımsız nesneleri bilme
<laughs> O da biliyor.
<laughs>
konusunda
<laughs>
Final Fantasy'nin herhangi bir oyunu olabilir mi?
yetkili bir abiye benziyorsun. 7 mi?
Platform yok ama.
Fantasy 7 olabilir
O da.
Hiç hatırlamıyorum ya.
vallahi.
Action platform. Her şeyi doğru bildik, bir oyunu bilemedik ya.
Bu ne?
Medieval olabilir mi? Medieval.
Medieval.
Medieval de çıktı zamanında çünkü.
Yok biz dedik ama o mu değil mi bilmiyoruz. Aa
Ha, Spyro.
Cypro.
Spyro.
Spyro değil mi lan o?
Cypro diyorum, Spyro.
Spyro evet.
Evet. Aynen.
Yeşör.
Ay, daha iyi bilebilirdik bunu ya.
<laughs>
Oyun aklımıza gelmedi.
Ama nereden bileceksin abi, çok uni. Aa.
Gene bak aynı dönemler bak yine.
Bak bak, bizi tanıdı, siz kaçın.
<laughs> Şurada koşu işareti var değil mi yukarıda numaranın yanında?
<laughs> Yaşlı bunlar. <laughs>
Evet var.
Evet evet. Tırırt, hızlandığım bir şey.
Hızlanma işareti var.
Sonic'in 3D bir oyunu olabilir mi?
Sonic.
Ama bak shield alıyorsun. Giyilebilir bir shield var.
Peki bu 2D mi 3D mi?
Kalkan var orada.
Yani 3D de şey iki, yani yandan ilerlemeli mi yoksa sizce
Bu 3D. Şöyle bir derinlik var şuralarda bak.
değil mi? Var galiba.
Ya şuradan gidiyorsan şunu alamazsın.
Var canım, var var.
Banjo-Kazooie başa sardı.
<laughs> Ama gerçekten Sonic'e benim Sonic olabilir bu ya.
Değil ya, hiç alakası yoktur ya. Ama Sonic'in o zaman 3D oyunu var mıydı ya?
Sonic'in ilk 3D oyunu 16 bitte çıkmış abi.
Ne zaman?
Öyle mi?
Ama şey, izometrik 3D'ler oluyor ya böyle.
Allah bilir hangi Sonic ya.
Abi Sonic'in hangisi lan
Of.
Evet abi.
bu?
Of.
Ay. Ay.
Kapat videoyu bunu abi ya. <laughs>
Pac-Man Adventure olmaz. Pac-Man Adventures diye bir şey var mı?
Hiçbir fikrim yok.
Bomberman'de bakayım bir.
Şu an her şeyi sallıyorum yani.
Bomberman Hero ya da 3DS olabilir mi acaba?
Bomberman mi? Allah Allah.
Oha, giderek saçmalaşıyor görselliği.
Nintendo 64. Nintendo 64.
Ben ne demiştim ilk önce? Pac-Man.
Pac-Man mi? Nintendo ile Pac-Man'in alakası yok ki ya.
Pac-Man niye çıkmıyor lan?
Tire at.
Pac-Man Ghostly Adventures.
Hayır, Galaga Dimensions. Madem atıyoruz.
Yok atmıyorum ya.
Peki tamam, pardon.
Attım.
Bayağı atıyorsun abi.
Aa, Bomberman.
Hı-hı.
Hangi Bomberman?
64'te.
Ben hangisi önce çıktı bilmiyorum ki. Amiga'da oynadım bir Bomberman.
Bak.
Bir
Bitti Bomberman hayatı.
Gel aşağı.
daha aşağı in abi.
Gel gel. Gel gel gel.
Şimdi Land touch diyor. Sence Land'e touch ediyor mu şu anda?
Bak Game Boy.
Land'e touch ediyor.
Değil.
Pocket Bomberman bunlar değil. 64 olması lazım. Bir at bakayım 64 falan gel.
En tepede bu çıkan Bomberman olmuyor mu genellikle? Bomberman Hero.
Bir kere altındaki de çıktı ama evet, bravo.
Vallahi senin
Ha, ben sitenin olayını bildim ben.
<laughs>
bu patern yakalama şeyin zaten.
En <laughs> yukarıya yazıyor çünkü.
Yalnız bugün bak, bugün performans düşük ha.
Abi
Evet ama abi
Bugün
evet.
too old Metacritic deyip duruyor yani.
<laughs>
Yaşım benim 30.
Aynen.
hepsini bildik mi bildik ama
Bu da
Kaktüs yetmemiş gibi metalik kaktüs dikenleri konulmuş kaktüs.
bu metalik kaktüs dükkanı hatırlıyorum ya.
aşırı gerçekçi bir görüntü mü?
<laughs>
Yoksa bana mı öyle geliyor?
Şuralar iyi texture bak.
Güzel texture.
Nice, nice yani texture'lar.
Bir de biz küçük bir karakter miyiz sanki? Çok büyük mü yoksa çok zoom mu atmışlar kaktüse?
Biz ha yok, o böcek grounded falan diyecektim de böyle şeyler yoktur ground.
Ya nerede vardı bu ya?
Aa, tuzak kuruyor olabilir misin Grounded'da?
Olabilirsin ya.
Hiç oynamadım oyunda. Obsidian bir oyun yaptı ve oynamadım.
Bilirsen helal olsun. Bilemedin.
O şey bu.
Little Big Planet mi ne?
Odyssey neydi? Ne Odyssey?
Oddworld.
O 95 var mıdır Oddworld?
Oddworld. Hangi Oddworld
İyi ki var olabilir.
Bu Little Big Adventure abi.
95 ya?
Şu Little Planet, Little Big
Bence Little Planet abi.
Little
Aynen.
Adventure.
Planet.
Evet.
Evet.
Nerede görsem tanırım bu boncukları. <laughs>
Vallahi bravo.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu izleyen yakalamıştır.
İkiniz.
Görsel açılır açılmaz ne dedim ben ikinci görsel açılınca? Little Planet değil mi dedim. Siz orada Oddworld Oddworld konuşuyordunuz.
Bu kez ben de duymadım lan vallahi.
Biraz özür dilerim ama biraz saygı hak ediyorum bence abi.
Doğru, haklısın ya.
Haklısın lan.
Haklısın. Doğru, çok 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 haklısın.
Birazcık saygı hak ediyorum abi. Özür dilerim.
Little Big Planet değil mi dedin mi?
Little Big Planet mi ne?
Odyssey neydi? Ne?
Odyssey neydi?
Little Dedim.
<laughs> Aa, Quake.
Deme. Quake 1.
Quake 1.
Bir saniye saygıyı hak ediyorum dedim.
Saygı. <laughs>
Doom. <laughs>
<laughs>
Benim dediğim olacak.
Abi işte bak.
<laughs>
Abi şu perçini nerede görsem tanırım.
Bak. <laughs> Direkt aynen abi aynen.
Bunu anca vallahi bunu
Az mı bomba sektirdik buralarda onları?
<laughs> Bak havada kaldı.
anca sizin gibi yaşlılar bilirdi.
Yaşlı kardeşim benim.
<laughs>
Yaşlılık.
Gençlerin.
Amcacığım bravo vallahi.
<laughs>
<laughs>
Çıkar telefonunu. Gup diye ağzıma sokacağım.
Lan burnumdan getiriyordun gene bu bak.
Ağız.
Literally burnumdan geliyor kahve.
Onu oynadık ya. Oynamadık mı onu?
Oynamamışız.
Ha.
Gün batımı.
Ama böyle bir sulu boya gibi gün batımı sanki ha.
Hangimizse? Aa, evet.
Vanilla Sky. Ne güzel film. Ne güzel film.
Sulu boya gibi gün batımı.
O film oğlum o.
Bir tane şey oyun vardı.
İzlemedim biliyor musun?
Oha!
Şeyi hatırlar mısın abi?
Evet abi.
Boyamalı bir oyun vardı. Bu şeyi ya Witness mıydı? Bir şey boyuyordum. PlayStation'a çıktı hatta ya. Boyaya boyaya önünü açıyordum böyle.
Boyaya, boyaya.
O ama bembeyaz bir arka plan üstüne, bembeyaz tuval üstüneydi.
Witness mıydı? Bu değildi. Bembeyaz tuvalin üzerineydi değil mi o?
Böyle yansıma falan da yok.
Evet belki bu gerçekçi de olabilir belki bilmiyorum.
Bu su değil mi? Su yani.
Su mu bulut mu yoksa? Çünkü yukarıdan bakılan bir...
Aynı bulut bak, aynı bulut yansımış yani orada.
De ki ilk Ray Tracing diyorsun yani.
<laughs> Ya hakikaten öyle.
Ray Tracing.
<laughs> Biraz Metal Gear 1 kapanış anı.
Ne ola ki? Metal Gear'da bu kadar yansıma
Metal Gear.
Bence dene.
yapabilirler mi? Şeyde belki vardır.
Metal Gear Solid ilki.
Şu remake'i vardı ya.
Twin Snakes.
Belki yani böyle bir yansıma olamaz çünkü ya.
Hazır ara sahnesi olabilir ama ya.
Aa, ne kadar güzel serverlar.
Bir anda temizlendi yalnız şeyi.
Tertemiz bir görsel bu. Belli iyi yani.
Splinter Cell olamaz değil mi?
O kadar
Öyle bir biraz önceki screenshot'ın Splinter Cell olma şansı yok bu arada.
Hiç çağrışım yapmadı ya.
Günü gün batımının.
Çok da emin konuşmuyorum ama.
Doğru söylüyorsun. Tom Clancy's Splinter Cell.
Splinter dedim.
Ne seçtin abi?
Teenage Mutant Cell.
Teenage Mutant Ninja.
<laughs> Splinter der.
Sen bayağı şey umurunda bile değiliz ha.
Ben
Hiç uçtu gidiyor
Rastgele basıyor.
basit bir adamım.
vallahi yani.
Splinter deyince Splinter ustayı düşünürüm.
Master Splinter yazdı Master.
Şimdi PC'ye çıkan bir oyun bu sadece. Bir online oyun olabilir mi onu düşünelim bir de. Şunlar kapı mı?
Ay.
Ne o abi?
Burası bir katedral abi.
Ha şu ikisi lazer şey.
Aynen.
Half-Life 1 yo 2 de değil.
Bak server'dan sonra katedral.
Çok. Ondan önce de gün batımı.
Half-Life 2 değil.
Benim aklıma bir şey geliyor da oyunun ismini şey yapamıyorum.
Ne?
Böyle
3 kelime. Anlat.
Serious Sam'i yapanların bulmaca oyunu Talos Principle.
Ha.
Hem server hem böyle dini...
Helal olsun be. Ne oldu? Niye tebrik etmiyoruz? Helal olsun be abi.
Şok oldum sadece. Ne
<laughs>
Ben tahmin etmiyordum abi.
yaptın? Sen ne yaptın? Ya senin
Sana helal olsun
Çünkü
kafa zaten bir değişik çalışıyor ya.
ya.
ahireti konu alıyor, robot, AI, MI falan böyle
Allah Allah.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
çok ya, oynamadıysanız kesin oynamanız gerekiyor.
Bundan sonra neye bassan hakkındır.
<laughs>
Abi şey basıyorum.
Sana muhalefet eden karşısında beni bulur. Beni.
Facebook'a basıyorum çünkü amcalık bunu gerektiriyor. <laughs>
<laughs> Facebook'ta da paylaş bunu.
Hayır abi, önce sen Splinter Cell deyip Splinter Usta'nın oyununu yazıp sonra <laughs> direkt Talos Principle'a yürümesi falan.
Vallahi kendi kendine serbest çağrışım yaptı.
Half-Life 1.
Ne ki bu?
Half-Life 1.
Half-Life için biraz gerçekçi geldi bana ama.
Gerçekçi tabii canım. Aynen. Doğru söylüyorsun.
Mouse'uma ulaşamıyorum.
O olabiliyor bazen abi ya.
Evet.
Şey Stanley Parable?
Aa, olabilir.
Stanley Parable olabilir.
Olabilir mi? Bilmiyorum. Abi ben dedim diye basma sakın. Önce bir sen düşün. Sen karar ver,
<laughs>
Ya bak çok yine psikopatça bir şey diyeceğim.
sen bas.
Şu duvardaki inşaat izleri tanıdık geldi.
Evet. O zaman bir dur ve düşünelim.
O zaman şey mi acaba? Condemned mi? İlk Condemned. Ama o kadar
Çok aydınlık ya ilk
Çok
aydınlık değil evet.
konudan.
aydınlık. Benim içimin sıkılmış olması lazım.
Bir de şurada silah mı var abi? Şu bir silah mı?
%80. Aa evet.
O silahsa oradan bulabiliriz. O pompalıya benziyor.
Team...
Pompeli.
Yo. Ne o?
Bu şey olabilir mi? Left 4 Dead falan olabilir mi ya?
O yüzden Half-Life
Olabilir evet.
Ha.
anımsatma şeyi 2.
Olabilir. Daha mantıklı bir seçim.
Yok. 1.
Sanki 1.88'de 2 daha düşüktü gibi hatırlıyorum ama emin de değilim.
Stanley Parable ya.
Stanley Parable lan bu.
Hadi ya.
<laughs>
<laughs> Bana
Bravo. Tebrik
Bravo.
saygı
ederim.
Bravo.
duyacaksınız.
Saygı duyuyoruz.
Bundan sonra ben ne dersem ona basılacak.
<laughs> Ne olacak?
Az yaşlılık bunu
Yok.
<laughs> Bence bilen adam ilk tahmin hakkında sahibi olsun.
gerektirir.
Ben böyle olabilir aslında, biliyor musun? Böyle bir kura getirebilir.
Ya şurada unplayed'ler var ama bunlar niye unplayed kalmış böyle?
<laughs> Arada geçmiş.
Gök ada.
OKB.
Neden gökün adının üzerinden bir güneş ışığı parlıyor?
Parlakmış. Acaba bu Katamari olabilir mi?
İyi geldi aklına aslında.
Olamadı.
93. Metacritic.
Yıldızlar, yıldızlarımız.
Ne ya bu?
Yıldızlarlı, havada uçan adalı Do ve 93 almış ne olabilir?
Bu galiba şey, yıldız şeyine, haritasına bakıyorsun ve bir şey anlamaya çalışıyorsun.
Yıldız haritasına bakıyorsun ama ona anlayamayacağımız için yıldız
Evet, yıldızı koymuşlar.
Gene dene Ocarina of Time'ı.
ikonu koymuşlar.
<laughs> Bir taktık bugün Ocarina of Time'ı.
O çok yeni ama ona göre bu değil mi?
Öyle biliyorsun. Olabilir.
Ocarina of Time Metascore'u 96 falan zaten ya. Ocarina of Time değildir yani.
Ya değil ama.
Denemeyelim.
Ama açılsın diye deneyebilirsin istiyorsan.
Ben bundan çıkaramayacağım çünkü. Aa, ben bunu feedback, seeds, tohumlar.
PS2. Neydi la bu? Aa.
Şey ya, Plant vs. Zombies mi?
Oka mı ya?
Ha, Okami mi?
Bak bak bak.
Ha pardon, özür dilerim.
Çağrışım yapmışsın sen. Sen de çağrışım yapmış bu. Bu artı tanır.
Helal olsun.
Allah.
Sen ne
Kainatın en güzel kapağını
Ya
dersen,
yaptık.
oh!
sen ne dersen o.
<laughs> Okami'de şu var mıydı ya?
<laughs> Ben de hiç hatırlamıyorum.
Abi level'da kainatın en güzel kapağını yapmıştık ya. Bir kere Edge gibi kapak yapalım dedik.
Aynen, aynen.
En az satan kapağını değil mi?
En az satan kapağımız olmuş. Sonra <laughs> dümdüz kapaklarla <laughs>
Çok iyi oyun ya.
Sonra ondan sonra bir daha Assassin's Creed'in dışına çıkmayacağız diye yemin etmediniz mi?
devam etmiştik bir de. Ya. <laughs> Aynen öyle.
<laughs> Ben onun yazısını hatırlıyorum çünkü çok az sattı falan diye.
<laughs>
Çok üzücü bir andı bizim için. Evet. Geldi. Oo. Hadi. Kovboycular bunu da bilin.
Direktman kovboy otu değil mi bu böyle kovboy şeyi?
Yok be, değil bence Cowboy.
Çok detaylı, aşırı güzel bir çırpı.
Vallahi her oyun olabilir açıkçası. Ya öyle bir şey ki.
Evet.
Horizon'ın kırmızı otlarına benziyor ama değildir yani. Değil mi?
Bak senin
Horizon için
Değildir.
çağrışımlarına güveniyorum ben ya.
Güç güvenme, bugün çok kötüyüm ben.
bence Horizon Zero Dawn da değil ben.
Forbidden West olamazdı bu arada zaten. Zero Dawn'du.
Dene ama Zero Dawn dene. Forbidden West için eski abi o.
Aynen.
Ama Horizon dedik, tepede bu çıktı.
Hı.
Yalnız böyle bir tanıdım,
Vallahi Forbidden West çıkarsa
Yok yok, değil değil.
böyle bir üzüm.
ben bu videoyu terk ederim diyecektim ki demem bile gerek kalmadı, çıkmadı. Bu daha eski bir oyun.
Aynen, daha eski abi. Doğru söylüyor.
Ama bak bir tarım ve tahılcılık mevzusu vardı Zero Dawn'da. Şeyde
Vardı da
Abi Zero Dawn değil.
New Horizon'da.
niye böyle?
Yok yok, bu o değil abi.
Değil.
İmkanı yok o olmasının.
Değil yani.
Tarım yapıp
Bu Animal Crossing ya da Harvest ne abi?
Aynen Animal Crossing benim aklıma geldi.
Animal Crossing hiç böyle değil abi. Oynuyoruz,
Harvest Moon olabilir mi?
Evet.
evde oynuyoruz biz.
Harvest Moon da olamaz.
Yok öyle bir oyun yani bir şey farmladığımız bir 3D oyun ne olabilir?
Bir izin verir misiniz? Bir Horizon Forbidden West deneyeyim ya. Olmadı.
Ya o kadar belli ki olmayacağı abi.
Ya o aynen.
Sana olan saygım 100'e çıkmıştı.
<laughs> Şimdi düştü.
Düştü 70'e düştü yani şu anda.
70'e tamam, 70 iyidir ya.
Ben buradan bu ne?
PC PS3 ben buradan bulurum abi. Hem bir oyun PC'ye çıkmış hem PS3'e çıkmış.
Çok zor bir kombinasyon değil mi?
Evet o az rastlanır bir kombinasyon. Xbox 360'ı bypass etmiş.
Evet.
Demek ki third party bir oyunun, firmanın oyunu. Square Enix'in oyunu olabilir. Square Enix Japon oyunu olduğu kesin bence.
Bu ne? Bu bir oil rig mi?
Anlamıyorum ki ne o ya? Pis ekran getirmişsin, göremiyorum. <laughs>
Abi benim <laughs> bir kere ekranı açınca tozu görmüyorum ben.
Yok abi şaka yapıyorum. <laughs>
Heavenly Sword çıkmadı değil mi şeye?
He yok, üzüm hatırlamıyorum.
Yok PC'ye çıkmadı. PC.
<laughs>
Abi üzüm varken bir anda fantastik şatoya geçmiş. Yani bu şatodan ışıklar fırlıyor. Ne oldu lan bu?
Ya bak öndekini gemi, arkadakini de petrol kuyusu olarak görüyorum ben. Yanlış mı görüyorum acaba?
Nier olabilir mi? Nier ilk oyunu.
Aa, PS3 zamanı var mıydı ya?
Nier ama
Vardı.
Replicant.
Ama X Replicant olamaz abi.
replikantı. İlk Nier.
Replicant değil. İlk ama değildir ya. Bas ama açılsın madem görelim.
Ay hala bilemedim.
MMORPG diyor arkadaşlar. Final Fantasy kaç?
Final Fantasy 14.
Olabilir.
14 abi.
Ama 14 sonra geldi abi şeye. Yeni nesil konsollara da geldi.
Aa, o zaman olamaz.
Bir de o PS3.
PS3 dönemi aslında.
Ne var ya?
Yok PS4 dönemi mi 3 dönemi miydi?
Ya PS3 döneminde kaç tane RPG var ki?
Emin olamadım.
MMORPG.
Wild Star vardı bir tane.
PC'de var mı?
Gel bak sen de istiyorsan. Bunu bekliyormuş.
Razı olsun.
<laughs> Kudurdu.
Wild Star mı?
Ama ben çok heyecanlandım o yüzden.
Arkada kudurdu.
Wild Star mı?
Al bak ne anlayacağım bundan. <laughs> Vampir değil mi o ya?
Bir saniye. Pardon. EverQuest ya. EverQuest hangisiydi ya?
Ya bu kız uzayda geçmiyor muydu ya?
Yok. High Fantasy o da.
Yok yok. EverQuest Online Adventures.
Bilmiyorum.
Online Adventures falan.
Ya bu RPG'nin bitmiş olması lazım.
Bilmiyorum hangisi o.
Sadece PC ve PlayStation 3'te kalması için yani.
<clears throat> Tabii.
Devam etmeyen batmış bir şey olması lazım.
Ama görselliği de çok iyi.
Aynen.
Yani en azından o
Şu vampir mi oradan buluruz belki. Ne bu? Ters duruyor.
ben bunu kristal olarak görüyorum. <laughs> Final Fantasy kristali.
Allah kahretmesin. Gerçekten kristalmiş abi. Ben vampir gibi görüyorum biliyor musun?
Yani
Abi öyle görüyorsun ters asılmış.
Ters asılmış.
<laughs> Ters asılmış yarasa gibi.
aynen.
Karanlık karanlık. Bir de karanlık ya arka plan.
Abi Final Fantasy bir ara çıktı, patladılar, bir daha yaptılar ya, o patlayan versiyon.
Patlayan versiyonu mu?
Patlayan versiyonu mu acaba ya? O olabilir belki. Dene bakalım 14'ü.
Onun ismini hatırlamıyorum ama.
10.
14. Ha bir öncekisi de şey. 12 de 10.
Online değildi 12.
Yok bir tane daha online denediler.
11 online.
11 online denediler ha.
O bak bu olabilir ha.
Onu dene abi.
Abi sen Final Fantasy'sin. Bu da kupa. Neydi bu? Kupa mıydı?
O zaman 14 abi.
14 mü?
14 deneyeceğiz.
Ama o zaman yanlış mı
Release 2013 sonunda.
14'ün Rebirth'ünü de söylerse sana.
yazdı?
Rebirth'ünü de söylerse oradan anlarsın.
Fantasy.
Fantezi yazın.
14 nasıl yazılıyordu lan?
Fantezi ile yazmazsa. <laughs>
O da tam bir Ankara pavyonu gibi olan Final Fantasy.
Tamam, çıktı zaten aşağıda. O bir dakika.
Realm Reborn.
Yeniden Doğan'ın adı Rebirth diye hatırlıyorum ben. Bu orijinali olabilir. Bas bakalım. Hele şükür ya.
Bravo ya.
Arkadaşlar. Vallahi böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten tebrik ederim ya.
O eş şey yapar, çalışma, co-op bir bilgi şey.
Ko bilgi.
Mükemmel.
Rezalet. Sen niye çakıyorsun? Geldi.
Ben de dedim ama.
Sıfır dedim mi? Helal olsun
Ben bir şey değil mi?
Final Fantasy olabilir dedi, evet ya.
sana da Kerem. Sana da Kerem helal olsun.
Daha da gitme.
Aha.
Şey değil mi bu? Neydi?
Fez.
FSA. Doğru. Bu biraz şey kolay oldu evet.
Kolay oldu.
Amnesia.
Amnesia. Abi sen git, senle bir
Amnesia.
Ya.
yani 22 yaşında birisiyle mücadele edemiyorum.
<laughs> Sen
Oğlum biz kendimizi iyi hissediyorduk burada. Niye şimdi bizim moralimizi bozuyorsun?
<laughs> Aynen abi. Dur. Ben bileceğim.
<laughs> Papers please. Bir şey oynama.
<laughs> Kağıt hadi.
<laughs> Kağıt görünce aklıma o geldi vallahi. <laughs>
Kağıt.
Okunamayan kağıt yazı. Her şey olabilir.
Evet.
okunamıyorsa PS1 dönemi 2 1 bence.
Bak güzel fikir yürüttün.
<laughs>
Evet. Bu ne ola ki? Ah.
Evet. Tüm PS1 oyunlarını düşünüyorum şu anda.
Pek daralmadı değil mi?
<laughs> Şöyle bir 300 ihtimal <laughs> eledim.
<laughs>
13 olabilir mi?
13.
De, sallayacağız bir şey yani. Bunu sallayalım.
Aynen.
Evet. Ha bak 13'e de bayağı görsel olarak yakın. Şey, görsel
Sağ şey.
Ha, oradan yürüdüm zaten.
şeyini Valiant Hearts mıydı?
Ama bence bu pre-rendered biliyor musun?
Ne bir şey vardı ya.
Aa evet, Valiant Hearts olabilir. The Great War.
Yok yok, o değil. Valiant Hearts değil. Anime grafikli bir tane biri İkinci Dünya Savaşı.
Ha, Valiant şey. Bir dakika. Oyun diyorsun değil mi? RPG oyunu, JRPG oyunu gibi bir oyun diyorsun.
Aynı. JRPG oyunu, evet. 1
Japonların yaptığı RPG.
Evet.
milyon tane çıktı.
İşte Valiant Hearts değil mi onun adı?
Yok, Valiant Hearts yandan görünüşlü, Ubisoft'un
Hay hay, Valiant Hearts Ubisoft'un şeyi.
Ha.
2D olan.
Evet, o dediğini hatırladım abi. Sadece oyunun adını hatırlayamıyorum. Valiant diye hatırlıyorum ben de oyunun adını.
Bazen şey olur ya böyle öyle mantıklı bir şey atar ki yanındaki nöronların onun
Kalk.
Evet.
etrafında kalır, öyle bir şey oluyor.
Dediğin oyun şu an gözümün önünde oynanışı, ismi aklıma gelmiyor.
Repu. Ay, kesinlikle o oyun çıkacak ve ismini hatırlayamayacağım ya. Tamam, bu daha önce de oldu.
Valiant Chronicles mıydı?
Ah, bir şey Chronicles. Yakaladım.
Chronicles yaz. Japon oyunu abi zaten Chronicles olacak. Ya fantezi olacak.
Ya Crystal olacak.
<laughs> Bu nasıl bir ırkçılık oldu onu da bilmiyorum. <laughs> Chronicles da değildir be. Ha, Valkyria Chronicles.
Valkyrie Class.
Bu. Puh, Allah belanı vermesin.
Ama Valkyrie
Nintendo DS oyunu çıktı.
Dur. Bilmem ne Layton.
Layton mı?
Evet. Söyleyeceğim. Nintendo DS oyunu bu. Şey oyunu. O
Yo, kendi bildiğini yazacak abi. Sen boşuna konuşuyorsun.
Bir şeye bakıyorum ya şu anda.
Sen şey yapıyorsun.
Professor Layton's bilmem ne oyun.
Bu arada o oyun, yazdığın oyun bu dediğimiz oyun. %100 eminim bu olduğunu.
Bu birkaç tane çıkmadı mı ama?
Ya ben söyleyeyim sana.
Ama
Söyleyebilir miyim oyunu?
Aha.
Ben biliyorum oyunu çünkü o yüzden.
Bu mu?
Professor Layton Curious öyle bir şey olmaması lazım.
Abicim çok özür diliyorum.
sana
Bir tane.
Çok özür diliyorum bak yani.
saygı duyulması gerektiğini bir daha
<laughs> Bana
Fikri
hatırlatıyorum.
saygı...
<laughs>
Şimdi ikili beni çözdüler.
Sırayla bir saygı duyuyorsun.
Beni tanıdılar, siz kaçın. <laughs>
Çünkü kendi o dünyasında,
<laughs>
Kalkar.
anladın mı? Yani Sinan abi orada girdi artık, kimseyi dinlemiyor. Kontrol de orada, güç sende olunca sen vallahi demokrasi
Denemek istiyorum.
Abi kesin söylüyorum
falan kalmıyor.
Evet abi.
bak, söylüyorum direkt. Yakuza abi. İlk Yakuza.
Aa hakikaten. <laughs> Hayır
Dinliyorum seni. 0 mı 1 mi?
O.
oh evet.
Asit. Karizma.
Sen karizmayı çizdin.
96.
Oo
Çizdim.
Hiç konuyu değiştirme
96.
96 <laughs> mı?
96'da. <laughs> Sen karizmayı çizdirdin.
<laughs> Hiç karizma.
<laughs>
<laughs> Yok.
Resident Evil değil mi ya bu?
Oğlum bak.
<laughs>
<laughs>
Oğlum
Sen hala burada mısın falan. Gitme gitme, dur dur.
tam bir kahveden uyanan mahalle abisine dönüştü bir an.
Resident Evil denemeyeceğiz, anladın mı?
Tamam abi.
Çünkü hangi Resident Evil olduğunu bile anlamadım ben şu an. Hangisi ki bu?
Abi hem böyle bir malikane olacak, Resident Evil olamaz abi bu.
4 olamaz mı?
Olamaz.
Hem.
4. Bu ne, halı saha gibi tellerden bakıyor. <laughs>
Aa, halı saha, FIFA Street.
Ne alakası var ya?
Ya Sinan ne yaptın sen?
Hangi fasil 96 aldı Allah aşkına ya? Sana olan saygım 1.
Çok mantıklı bir.
<laughs> Bir malikane düşünün. Alone in the Dark oyunları vardı malikanede ama yenileri geçmiyor.
Ama 96'lık bir survival horror hatırlamıyorum.
Ama Koçtaş'tan alınmış metal telle çevrilmiş etraf.
Bu ne olabilir hakikaten ya? Çok eski bir oyunda.
96'lık.
Yani yeni bir oyun da değil belli.
İlk görsel neydi bir açsana. Yemek de değil mi ilk görsel? Böyle yemekle memek, yemek memek var.
Abi şey vardı. Yemek çok kötü grafik.
3D kötü grafik 2000'ler dönemine bakıyoruz o zaman.
Çok az poligon.
Yani 2000'ler dedim, doğru söylüyorsun.
2000'lerin en popüler oyunları.
Burada şaşırtıyor beni.
Değil mi de 96 yani.
Abi 96 çok yüksek Metascore ya.
Çok yüksek abi, inanılmaz yüksek yani.
Aşırı yüksek. Bizim bunu bilmemiz lazım direkt.
Aynen.
Ocarina of Time. <laughs> Abi iki tane oyun öyle zaten almıştır.
İşte
Tif atayım mı? Tif.
Hayır ya. Thief olamaz abi ya.
Thief'te böyle tel yok ya. Thief hep orta çağ.
Thief olamaz bence. Thief için biraz daha modern.
96 ya.
<clears throat>
Luigi's Mansion'lar falan olabilir mi? O ama o kadar yüksek.
Shenmue'ya olabilir mi? Shenmue. Ye.
Shenmue olabilir.
Shenmue'da var mıydı böyle malikane gibi bir şey? İlkinde.
Hatırlamıyorum ama Shenmue olabilir, çok mantıklı.
Ama Shenmue da 96 değildir ki.
Half-Life değil mi ya?
Half-Life ya. Half-Life 2 inanılmaz ya.
Abi Half-Life'da öyle bir şişe var mı?
Allah Allah.
Allah kahretmesin, Half-Life 2 Ravenholm.
Aa şey lan işte kantindir yani. Black Mesa'daki kantin.
Ya ikinci görsel nereden de?
Bu Half-Life
Aynen.
2
2 ama
Evet evet.
2 evet 2.
su,
2 abi 2.
Net
Source suyu.
%100 2.
Half-Life 2.
Aa ilk görsel ne bir dakika ya bu.
Hadi bu neyse, bu anlamamız okey de.
Hayır hayır yani
Demek ki bir kantinde kantin Ravenholm olamazdı burası değil mi?
Bu neresi ya burası? Abi Ravenholm kasaba gibi bir yer ya.
Ravenholm olabilir ya.
Varsa bir tek Ravenholm'dur. O level'dır yani.
Abi ben buna takıldım. Bu çok kötü Half-Life 2 için. Yani
Ya büyük ihtimalle bir yere 5000 zoom atıp <laughs> arka planda gibi objeyi alıp şey yapmışlar.
Sen.
Çünkü Half-Life'ın içecek objeleri, kutu kolaları falan böyle gözükmüyordu.
çok güzeldi abi kutu kolalar falan.
Aynen.
Bunu milyonlarca kilometre öteye koymuşlar.
Evet. <laughs> Bence de yani ama baya.
<laughs>
Placeholder olarak.
Hatta Gabe Newell şu anda yani bu siteyi dava etse eder yani. <laughs> Buna bak oyunumuzu berbat. Şu görüntüyle ilk görüntü arasındaki farka bakar mısın? Arada 10 yıl var.
Aynı. Arada evet abi.
2000 başını arıyor. Gerçi Half-Life 2 de 2004 ha aslında.
2004 ama jenerasyon farkı var gibi gözüküyor yine.
Ama bilemememiz hata çünkü. Neden biliyorsun? 96'lı kaç oyun var ki zaten abi yani.
Evet abi aynen yani.
Düşünmemiz lazımdı.
Hiç yani Half-Life
Nero'dan Emius kafada.
Ama gene de Half-Life 2 gelse bile aklıma söylemezdim ben.
gelmezdi aklıma.
Bu Half-Life 2 değil derdim.
80 kere baştan sona oynadım. Öyle bir şişe görmedim Half-Life'a ya.
Vallahi <laughs> artı bir diyorum. Sana olan saygım arttı.
Evet.
Arttı.
<laughs>
Abi
Assassin's Creed.
Assassin's Creed.
hadi bakalım. Bunu ilk seferde yenilmezsek yuh bize.
Az.
Assassin's Creed net.
1 mi 2 mi?
1.
Bir.
Şam.
Bir saniye, bir saniye.
Aa 2 de olabilir ama.
Bir saniye. Bu iki çatılar ikiye benzemiyor mu sanki? Bir düşünelim bir saniye.
Evet, çatılar 2 yani.
Birdeki çatılar daha düzdü.
Arada
Daha Arabik.
Doğru.
Böyle kiremitli çatı yoktu.
Evet, kiremit
Renk palet.
Bu
mimarisi
Evet doğru.
Evet, renk çok griydi birim bir de.
Brotherhood da olabilir. 2 de olabilir.
2 2.
Yok. 2.
Bana da 2 gibi geliyor.
2 gibi geliyor bana.
Brotherhood da daha renkliydi çünkü.
Yok.
Brotherhood Roma'da geçiyordu. Roma mimarisinden daha böyle sayfiye yeri, Venedik gibi bu.
Ama böyle yerleri de vardı abi. Sadece bana renkten dolayı Brotherhood daha renkli geldiği için 2 diyorum ben.
Vardır, kesin vardır.
Ben de 2.
Bak, bir de ilk sırada çıktı ya, şüphe ettim.
Yes!
Hey, işte one on one.
Evet, bravo.
Ama o ilk sıra tezin tam çalışmıyor.
Half-Life 2 affettirdik mi bilmiyorum.
Neden biliyor musun? Şeyde patladık biz orada. Super Mario Thousand Stars vardı, hatırlıyor musun? Beraber patladığımız oyun.
Evet.
O ikinci sıradaydı mesela.
Ha.
İlk sıradaki ne gittik gene biz?
Doğru.
İkinci sıradaydı o. O yüzden ona çok güvenmeyelim. Sly mı ne bu?
Katamari.
Şu ne ya? Kurt mu bu?
Ben yoktum muhtemelen.
Kurt o. Abi böyle Rampage'lı bir oyun vardı sağ solu kırdığımız ama o Commodore'daydı.
Kemik.
<laughs> Tek ekranda ve yandan görünüşlü oynuyorduk. Küçük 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 böyle binaları, gökdelenleri falan kırıyorduk.
Bu 3D bir oyuna benziyor sanki bu abi. 3D PS1 oyunu gibi.
Bu kocaman bir kurt.
Şurada da kemik var galiba. Kemik topluyorsun
Allah Allah.
Kemik.
galiba. Bayağı ana karakterin kurt olduğu bir kemik toplamalı oyun. Demek ki oyun o kadar az biliniyor ki ana karakteri koymuşlar ilk görselden.
Evet.
Ama hiçbir oyunda öyle bir şey yapmıyorlar çünkü.
Aynen.
Şu Rampage'lar isimlere bir bakayım.
Ben şimdiden şey oldum. Size bırakıyorum.
Yok.
Metascore'da 78. Hiçbir şekilde çağrışım yapmaz bu.
Eyvahlar olsun bu. Evet.
Katamari olamaz değil mi ya bu?
Yani yazalım. Bu görseli geçelim.
Katamari'de kurt var mıydı ya?
Toplanan bir şey.
Midtown Madness olabilir. Değil.
Vay hocam, bayağı
Hem GameCube hem PS.
GameCube'a çıkmış abi.
karikatürize bir şey zaten. Bu bir çizgi film, bir filmin oyunu olabilir mi?
Şey olamaz mı?
Cars.
Metal, Twisted Metal.
Cars mı acaba? Twisted olamaz. İmkanı yok. PS exclusive. Cars oyunu olabilir mi acaba?
Kars'ta da böyle bir tır yok ki ya.
Cars'da yani kurt karakter ve toplanacak kemik.
Var mı?
Abi hiç bilmeden atıyorum.
Ama en azından Carmageddon böyle bir versiyonu ben hiç
Carmageddon olabilir mi? Hiç bilmeden atıyorum.
O
hatırlamıyorum.
Carmageddon olsa PC'de olur.
Hı.
GameCube'de olmaz Carmageddon.
Cars bu zaman var mıydı onu bile hatırlamıyorum.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Var mıydı Cars animasyonu?
Olmayabilir.
Varsa sallıyorum çünkü yani arabanın suratı var.
Ama kurttu o ya.
Cars.
Cars the video.
Ama sonra
Cars. Cars. <laughs> Cars.
Cars vs Wolf diye bir şey var mı? Driving.
Driving diyor.
Cars! Kaç kere diyeceğiz? <laughs> Kaç kere
<laughs>
Soru işareti var ama Driving'de.
Cars diyeceğiz?
Driving.
<laughs>
Driving.
Abi biz bunu, yani bence hiç bildiğimiz bir oyun mu ondan bile emin değilim şu an.
Driving nedir ya?
Hep oynadınız tabii Metal Gear Solid'leri, Final Fantasy'leri.
Bir şey olur mu? <laughs> Hakikaten doğru.
Ha.
Micro Machines olabilir mi? Micro Machines.
Ha böyle biraz şey yapın ya. Hangi Micro Machines Allah bilir.
Allah Allah.
Aa, Simpsons değil, Simpsons bu.
Aa bu şey.
Aklıma geldi yani.
Ha, Hit and Run.
Hit and Run.
Hit and Run.
Sims Hit and Run.
Allah kahretmesin Hit and Run ya.
<laughs>
Var ilk görsel aklıma geldi ama dedim ki ne alakası var kurtla murtla
<laughs>
Nasıl gelebilir?
falan dedim, biliyor musun?
Kurtla ne alakası var?
Artıını benzettim. Daha yeni bir de Hit and Run'ın videosunu seyrettim.
Payday.
Aa.
Payday mi?
Vallahi bizde yok Payday.
The Heist.
PD
Sende de yok belli ki.
Özür dilerim.
Sen de.
<laughs>
<laughs>
Bak oradaki
Aynen.
Fahrenheit.
firmadan bilecektim bak.
Fahrenheit değil.
Ensek.
Prototype olabilir mi bu ya?
Nesek. Bu bilmem ne security. Bu Spider-Man abi.
Prototype için.
Olabilir.
New York Security mi ne bu?
Değilmiş abi.
Prototype olabilir mi? Prototype.
Olabilir.
Bak ikinci görsel dedim.
Prototype olabilir abi, evet.
Bak sallamadın yine.
İlk değildir abi. İlk prototype değil bu bence.
Bence iki de olabilir ya.
Değil.
Prototype değil zaten.
Prototype da değil. Bu
Payday.
Homefront ya. Homefront değil mi bu?
Ama Heist Sim diyor. Ya Payday
Ha, Heist Sim'se o zaman bir dakika.
Payday 2 o zaman.
2 olabilir mi?
Payday 2'dir o zaman ya.
Heist Sim diyorsa.
Payday 2 de bayağı oldu çıkalı çünkü.
Oldu, iyi günler abi.
abi saygılar, saygılar.
Tabii tabii, estağfurullah.
Gençlerin önünü açın.
Sana olan saygı. <laughs>
<laughs> Sana
Gençler kazanacak. <laughs> Efendim şehir değil.
olan saygımız arttı.
Son 4.
Respect kazandı.
Metal Gear Solid 2.
Metal Gear Solid 2. Direkt Boss Fight
Sons of
<laughs>
Olga ile konuştuğumuz.
Olga Gurlukovich.
Aynen. Gemi fight'ı.
Hayır, hayır.
Hayır hayır. Hey hey, come on.
<laughs>
Yapacaktın ama bunu bir kara leke olarak.
Hayır 2 Sons of Liberty.
Vallahi ya, <laughs> trolleyecektin değil mi?
<laughs> Hayır. Ne?
Son bir dakika.
Neye bir dakika?
<laughs> Bakacağız ne bileyim.
30 dakikaya mı? Ne diyorsun? Çabuk bilin bunu.
E zaten bayağı oyun baktık ya.
Aynen.
Tamam, burada bitirelim abi o zaman bunu.
Ravenloft.
3D Commandos olabilir mi?
Aa, olabilir.
Ya şey, Commandos derken hani öyle bir oyun görüntüsü.
Olabilir.
Komandos, komandos.
Bir değildir ama.
Evet.
2.
Hayır.
İki de değildir. Disco Elysium.
Disco Elysium.
Disco Elysium.
Evet sevgili arkadaşlar.
Kendinize bakın.
Kendinize iyi bakın.
<laughs>
Bir bölümde daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
Size olan saygım arttı.
Tıklayın. <laughs> Zillere falan. Size olan saygı.
Anomaly Agent'ı koymadıkları için de kınıyorum yapımcıları.
Yazıklar da puuu, bu kadar ya bence de.
Allah kahretmesin diye. <laughs>
<laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz.